Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte 3-4-5 yayınlarının yenilenen AYT Kimya Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa hemen hemen aynı boyutta. Arkadaşlar kaynağımız 12 üniteye ayrılmış ve toplamda 336 sayfadan oluşuyor. Modern atom teorisi konusu ile başlayıp enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler konusuyla da bitiyor. Öncelikle şöyle baktığımızda ilgili ünitenin özeti, daha sonra da klasikleşmiş sorulardan oluşan kazanım odaklı sorular verilmiş. Buradaki sorular biraz daha kolay arkadaşlar. Bu şekilde de çıkmış soruların bulunduğu ÖSYM köşeleri var. Kazanım odaklı soruların sayısı oldukça fazla. Arkadaşlar sonrasında ÖSYM tarzında sorular bölümü var. Buradaki sorular tam anlamıyla sınav tarzına uygun olarak hazırlanmış. Şöyle. Devamında orijinal sorular bölümünde yeni nesil ve zorluk seviyeleri de diğerlerine göre fazla olan sorular verilmiş. Sorulara baktığımızda oldukça yeni nesil ve görsel destekli hazırlandığını görebiliyoruz. Tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için 345 video çözüm uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.